Uhud Harbi'nde bir hanım sahabi işitiyor ki kocası şehit. Koşuyor. Tabii kocasıdır. Savaş meydanına koşuyor. Eğiliyor bir ceset yerde, bakıyor ki kocası şehit olmuş. Diyor elhamdülillah Resulullah değilmiş. Bakın dikkat edin ha. Sevdiği adam yerde, elhamdülillah ki bu Resulullah değildi. Bir tane daha bakıyor ileride ceset koşuyor. Özbeöz kardeşi genç delikanlı, o da şehit. Elhamdülillah diyor, Resulullah değilmiş. Ve ileride büyük oğlunu da görüyor. Aynı yani on dakika içinde kocası, öz kardeşi ve en büyük on yedi on sekiz yaşında evladının cesedini görüyor. İşitmiş ki peygamberin dişini kırdılar ya, diş kırıldı. Bir ara öldü diye bir şaya çıktı. Koşuyor, yarıyor insanları, peygambere yetişiyor. Hazreti Peygamber'in yüzü kan içinde. İşte orada yardım ediyorlar. Ya Resulallah diyor, az önce kocamı, kardeşimi ve evladımı yerde gördüm. Ama şükürler olsun ki sen sağsın.
Elhamdülillah.
Akıl alıyor mu bunu? Bunu akıl almaz.
Nasıl bir sevgi?
Ne akıl? Ha nerede akıl? Bu kadar çok sevilmek. Sevilmek ona mahsus. Çünkü Allah sevmiş. Allah Habibim demiş. Allah'ın sevdiği sevilmezmi?
Eyvallah.
Allah sevmiş. O sevgi oradan geliyor zaten bize.
Eyvallah.
Böyle sevilmiştir kendileri. Ee, tabii bu sevgi bütün Doğu edebiyatına sinmiş. Sevmenin ne olduğunu Batılı bizden öğrenir.
Eyvallah.
Biz aklı, mantığı falan onlardan öğreniriz de sevgiyi, aşkı onlar bizden öğrenirler.